Evet arkadaşlar. Kinder Sürpriz Sürpriz Maxi. Yani biraz dilimiz sürçülisan ediyor.
Surprise.
<laughs> Kinder Surprise Maxi. Koleksiyonumuz bunlar. Yine devam ediyoruz. Kutu açılışı diyeceğim ama kutu açılışı değil, Kinder Maxi açılışı. Evet. Açmaya başlayalım. Bunun içinden ne çıkacak? Tabi koleksiyonumuzda güzel nadide parçalar var.
Ucuk çıkacak içine.
Koleksiyon yapmaya devam ediyoruz.
Ama bir şey çıkacak.
Biraz yapışmış gibi.
Ama içine.
Şöyle. Bir de bunun güzelliği, yırtmadan açarsam mutlu olurum. Dur bakayım, yırtmadan açabileceğim mi? Şuralardan biraz şöyle açmaya başlayalım. Evet, şu köşeyi yırtmadan açıyoruz. Evet. Bunda marifet yırtmadan açabilmekte. Yırtarsan işin büyüsü bozulur. Heh, bak şöyle.
Aa, ne kadar da güzel oldu değil mi Ömer?
Oh. Evet.
Bırak.
Ne?
Şunu şöyle koyalım.
Atacaksın.
Evet.
Uçak.
Yumurtamızı kırmaya geldim. Bismillah. Şöyle çikolataları da dökmeden şuraya bir parça. Şuraya da bir parça.
Güzel gözüküyor Ömer.
Bakalım bundan ne çıkacak.
Kesin.
Evet, koleksiyondan hangi güzel bir parça gelecek. Evet, değişik bir
Köpek gibi, hayvan gibi.
e, değişik bir hayvan çıktı.
Ne o? Ömer ya, süseme.
Parçalar bunlar.
Yine ne oldu?
Geyik.
Şöyle koyayım.
Ceylan. Ceylan gibi bir şey.
Kanguru mu ya? Dinozor gibi ya sanki. Evet. Hangi hayvan? Aha, bu çıkmış.
Hmm. Kanguru evet.
Evet. Burada da birleştirme aşamaları göstermiş. Seri bu. Bize buradan kanguru çıktı. Kangurumuz çıktı. Şu kağıtta ne var? Bu kağıt boşmuş. Evet. Şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar burada ne diyor?
Benim arkadaşım
Ana, bir de bunun yavrusu varmış. Şöyle yapmaya başlayayım bir bunu.
Pikachu, Pikachu.
Kuyruğu takalım bir.
Osman geldi.
Bir dakika.
<laughs> Nasıl kuyruğu?
Allah Allah, değişikmiş bunun kuyruğu. Sallanıyor mu? Ne yapıyor? Ha, göbekli möbekli sallanmalı bir şey bu.
Sessiz ol be.
Kafası da sallanmalı bir şey. Ha. Hareket etme kabiliyeti varmış az buçuk da olsa.
Lan.
Bana dizminin boya. Çok uzun.
Oh. Şurayı da biraz bastıralım.
Hı, yavrusu var.
Evet, kanguru. Kanguru şöyle kafası hareket ediyor. Şöyle. Kuyruğu da hareket ediyor şöyle. Şöyle dönüyor da. Evet, güzel ya, güzel. Güzel. Şimdi şöyle bir <clears throat> biraz daha bastırayım ha. Tamam, güzel bir parça oldu ya bu da. Burada bir tane de yavrusu var. Şöyle kendisi de hareket ediyor şöyle. Kanguru güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yine sıradaki koleksiyon açılışlarımıza bekleriz.
Şimdi
Aa, videoyu,
Kanalım
yiyebilirsiniz.
videoyu durdurmadan önce abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.